Kolay gelsin. Şimdi sıkça sorulan bir soru. Diyorlar ki arkadaşlar, makinalarınızın imalat süresi ne kadardır? Arkadaşlar bunlar özel makineler olduğu için elimizde stoklu olmuyor. Düşünün ki bizim 6 çeşit Qt serisinden, 6 çeşit EYN serisinden, 6 çeşit hibritinden tutarsak sadece 18 tane makine yapmamız gerekir. 18 tane makineyi stoğ yapıp bir yere koyduğunuz zaman buna bir koyacak alan ihtiyacı var. Biz makinelerden çok süper paralar kazanırsak böyle bir tesis yapabilir veya kiralayabiliriz öyle 2000-3000 metrekare kadar sırf teşhir amaçlı. Bunun yanında yardımcı makinelerimiz var. Yıkama makinemiz, kesme makinesi, 4-5 çeşit kesme makinesi, yıkama makinesi, 3 çeşit seçme bantları, yok efendim vesaire vesaire, değirmeniydi, eleydi, 4 çeşit eleğimiz, değirmenimiz var, 3 çeşit eleğimiz var standartta. Çizme, kurutma makinelerimiz var, 2 çeşit, 2 farklı boyda. Şimdi bunları koymaya kalktığınız zaman 2000-3000 metrekare bir teşhir alanına ihtiyacım var. Bu kadar para kazanmıyoruz. <laughs> Bir de bunları yapıp kenara koyduğunuz zaman 50 milyonun üzerinde bir sermayem olması lazım ki bu iş için, teşhir için ayırabileceğim, alıp kenara koyabileyim. Dolayısıyla biz makinalarımıza yarı mamul şeklinde olan makinalarımız olabiliyor bazen veya işte küçük makinelerden üretime girmişken 2 tane yaparken 5 tane yapalım veya bir tane yapmak maliyetli oluyor. 3 tane 4 tane bir anda yaparsak anca fiyatları kurtarabiliyoruz deyip başlayabiliyoruz. Ama kurutma makinesinde sıfırdan imalat olacağınızı düşünün. Bunun motorlarını biz özel açılı pervaneler kullanıyoruz. Debi hesabından dolayı açılarını özel yaptırdık. Vesaire gibi nedenler var. İşte ısıtıcılarını dışarıda yaptırıyorsunuz. Kişiye hadi dediğiniz zaman elinde olmuyor. Yapması gerekiyor. Bir hafta kadar onun süresi sürüyor. Biz bu arada öbür imalatları yapabiliyoruz ama bir de yaptığınız ürünü aceleye getirmemeniz, kontrollerini sık sık yapmanız, zaman alan ama basit şeylere biraz daha zaman harcamanız, yani makinenizin dört dörtlük olması için belli bir süreye ihtiyacımız var. Bana derseniz ki 10 günde bir tane makine çıkartın diye, 10 günde size bir tane makine çıkartırım. Ama aynen 7 aylık doğmuş bir bebek gibi prematüre makine çıkar.
Siz karar verin. Lütfen makine imalatını aceleye getirtmeyin. Aceleye geldiği zaman mutlaka aksayan, bozuk olan bir yerleri çıkabiliyor. Sonradan bunu düzeltmek için ben çok uğraşıyorum. Çok emek harcıyorum. Yaptığımız makinaları biz çocuğumuz gibi görüyoruz. Dört dörtlük olsun istiyoruz. Bu nedenle lütfen aceleye getirmeyelim. Dediğimiz süre geçerli olsun. Yani bir makine yapacaksanız, elimde işim yoksa bir ay. Biz 2 aylık bir imalat süresi öngörüyoruz. Onun için makineye karar verdiğinizde makinenin hazır olmayacağını 2 ay kadar, bunu 15 güne de çekerim ama çekmezsem iyi olur. Bir süre içerisinde yapacağımızı dört dörtlük olması için işte bazı yerlerinin kuruması gerekiyor. İşte ne bileyim tekrardan bir boyasını yapıyorsunuz. Tek kat boya veya iki kat boya yapmanız gerekiyor. Yani iki kat yapalım müsaade edersiniz. Sıkıştırırsanız tek kat boyayla yalapçak bir şey yapmış oluyoruz. İçimize sinmiyor. Sizin için bu süre önemli. Makinenizin düzgün olabilmesi için ona göre planlarınızı yapın. Ona göre beni sıkıştırın. Ona göre hesap yapalım. Daha düzgün bir şeye kavuşalım. Sizden ricam budur.